Bugün sizlerle birlikte kardeşimin nasıl oyuncaklarının temizlediğini ve nasıl düzenlediğini göreceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımızı yapacağız. Oyuncakları. Önce
Merhaba arkadaşlar. Büşra bugün e, oyuncaklarını dezenfekte edecek. Oyuncaklarını yıkayacak.
evet, adım burada Büşra.
Malum virüs var.
Evet, bu Büşra arkadaşlar.
Temizlik şart.
Evet, çünkü has, hasta olmayalım.
Aferin benim kızıma. Hasta olmayalım. Arkadaşlar bu arada ben de kahvemi yudumluyorum. Kızım bulaşık yıkarken.
Annemin keyfi yerinde o.
Öyle tabii ki. Keyfim yerinde. Elhamdülillah.
Evet. Ben de burada
Ay ay ay. <laughs>
şarkının yüzünden. Şarkı beni oynat.
Ama böyle bu bulaşıklar çok uzun sürer anneciğim. Biraz hızlı.
Story ne?
Tamam anneciğim. Hadi devam et. Arkadaşlar bu arada e, Büş, bana Instagram'dan özelden mesajlar geliyor. Büşra çok tatlı. Teşekkür ediyoruz. Ama Büşra değil, Buşra.
Evet, adım Büşra.
Yani U harfiyle başlanıyor. Tabii büyük anneannemiz koydu bu ismi de. Büyük büyük anneannemiz kızımıza.
Evet. Çünkü hep bazı zamanlar annem bana Büşra diyor, babam da Büşra diyor. Anneannem de öğrendi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam anneciğim.
Annem öğrendi.
Aferin benim kızıma.
Çıngırak en sevdiğim çıngırak.
O hangi oyuncağın anneciğim?
Çıngırak.
Evet, çıngırak. Tamam, hadi devam et anneciğim. Arkadaşlar bu arada e, yine sorulardan birini yanıtlayayım. <clears throat> İki çocuk mu demişler. Evet, bir kızım bir oğlum var. Ee, oğlum on bir, kızım dört buçuk yaşında.
Arkadaşlar ben
<laughs>
dışarıya çıkmayın çünkü koronavirüs var.
Evet arkadaşlar, Büşra dışarıya çıkmıyor çünkü koronavirüs var. Normalde hafta sonu baba onu, e, baba hafta sonu çalışmazsa onu parklara götürüyordu. Hep beraber ailecek. Ama çıkamıyoruz artık.
Evet.
Biz de böyle güzel videolar yükleyelim. Kendi aramızda eğlenelim.
Neden? Neden çıkamıyor? Çünkü hava soğuk, kış geldi.
Tabii ki de bir de tabii koronavirüsten ziyade kış da var. Kızımız hastalanmasın.
Evet.
Biz de böyle sıkıcı dönemlerde evde karantinadayken güzel bir videolar hazırlayalım dedik.
Evet, hastalan.
Anneciğim o da tamam bak. Geçen hafta bayağı bir hızlıydın. Arkadaşlar bu arada Büşra her hafta sonu böyle bulaşıklarını kendisi yıkar. Bana yıkatmaz.
Evet.
Ben kahvemi yudumluyorum.
Çünkü annemden öğrendim ben.
Evet, annesinden öğrendi. Çünkü oyuncaklar gerçekten yıkanmalı. Yani her hafta sonu ya da her hafta başı mutlaka biz yıkarız. Ay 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 seni yesinler. <laughs>
Bir şarkı.
Bitti. Devam et anneciğim.
Her çalıyorum.
Ama köpük yere dökülüyor, köpük yere dökülüyor.
Oo. Hmm.
Arkadaşlar yine sorulardan bir tanesi Büşra okula gidiyor mu? Hayır, Büşra daha çok küçük.
Çünkü neden benim anne bak sandalye var.
Tabii ki sandalyemiz var. Tabii ki de.
Dırı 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 dırı, baby shark dırı dırı dırı.
Yani dört buçuk yaşında Allah nasip ederse inşallah e, seneye anaokuluna göndermeyi düşünüyoruz.
Neden artık böyle boy?
Anneciğim o da çok temiz oldu. Tamam bırak artık. Aferin kızıma.
Artık neden boy atmaya başladım? Süt içiyorum.
Yani sütümüzü içiyoruz, e, balık yağı kullanıyoruz.
Balık yağı yok ya evde.
Ama bitti. Anneciğim balık yağı her zaman verilecek bir şey değil.
Biz hep kullanıyor mu? Şiş an kullanmadık.
Anneciğim geçen kış kullandık. Bir de bu kış kullanacağız. Yani balık yağı yazın zaten kullanılmıyor. Yanlış bilgilendirmeler de vermeyelim.
Nasıl yani?
Yani mesela geçen kışı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ha, senden abiye böyle veriyordum ya, böyle e, tatlı kaşığıyla.
He hani
Portakallı.
he hani balık yağı almıştık böyle.
Evet. Evet, evet.
Böyle hani böyle hap gibi de su gibi.
Yani kışın e, evet. Su gibi yani hap olanı zaten sizlere olmaz. Şöyle arkadaşlar yani genelde balık yağı kullanıyoruz. Ama kış aylarında ve sadece bir şişe. E, süt içiyoruz.
Evet süt.
Bir an önce büyümeliyiz ki <clears throat> Büşracık okula başlasın.
Evet.
Anneciğim o ne? O ne?
Üçü.
Evet, ütü.
Üçleri böyle üçlüyorsunuz elbiseleri, pantolonları. Ama taçları üçleme. Buna taç üçlenmez.
Tabii ki de. Tabii ki de. Tamam, onu da bırak kızı. Yani biz onu kırmıştık ama yine de Büşra kırık oyuncaklarından bile vazgeçmiyor.
Vazgeçemem ben kırkları.
Arkadaşlar biz bebekleri de, bebekleri de e, makineye atıyoruz. Yıkıyoruz.
Makine
Aferin kızıma. Aferin, aferin, aferin kızıma. Devam et. Tamam yeterli. Temiz oldu zaten. Her hafta yıkanıyor.
iki tane kaldı. Bunu da yıkayalım. İki tane kaldı. Bir de bunlar var.
Tabii arkadaşlar bir de sepet, şöyle sepet oyuncağımız var.
Yani geçen videomuzda ben e, hizmetçi durumundaydım. Yani şöyle kezban durumundaydım daha doğrusu. Büşra'nın, gerçi bütün anneler çocuklarının hizmetçisidir. Yani en azından ben öyle biliyorum.
Ya videoda hatırlarım. Hani bana kışkırtma çekmişti ya.
Kışkırtmaya demiyorum. Yani bütün anneler çocuklarının mutlaka hani hizmetindedir. Şimdi ben de Büşra'nın hizmetindeydim geçenki e, videoda.
Ama bütün anne.
Kezban olmuştum. Benim hanımım da Büşra. Bu videoda da şimdi ben kahvemi yudumluyorum. Büşra bulaşık yıkıyor. Arkadaşlar. Anneciğim tamam, o da temiz oldu.
Arkadaşlar bazı zamanları annenize yardım edin. Anneniz yorulmasın.
Ay ben seni yerim. Evet arkadaşlar, bazenleri, bazenleri, bazıları böyle hmm, yardım etsinler. Alıştıralım.
Anne, annelerine yardım etsinler.
Evet, evet.
Yengelerine, babalarına, amcalarına, yengelerine, herkese yardım etsin.
Tabii ki. Ay ben seni yiyeyim.
Tamam, şimdi bir tek bilezik kalsın.
Tamam, bileziğini de yıka anneciğim.
Bitti.
Tamam, şimdi onları duruluyoruz. Tamam anneciğim, durulamaya geçebiliriz kızım.
Hala bu işte.
Akar birazdan sıcak su. Yıkamaya devam edeceğiz.
Ben şimdilik elimi yıkayayım.
Yıkayın anneciğim. Onu da yıka, onu da yıka. Yıkamaya devam et.